Yani şimdi siz çocuğunuzun sınıf defterini çöpe atması normal olduğunu düşünüyorsunuz.
Herkes hata yapar efendim.
Peki arkadaşının beslenmesinin yemesine ne diyorsunuz?
Acıkmıştır efendim, çocuktur, ne yapsa yeridir.
Efendim, çocuğunuzdan sadece ben şikayetçi değilim. Herkes şikayetçi. Müdür bey şikayetçi, arkadaşları şikayetçi. Geçen gün arkadaşının kulağını ısırmış.
Ha ha ha. Şakacıktan ısırmıştır efendim. Çocuktur, ne yapsa yeridir.
Kusura bakmayın. Kapıyı çalmadan girdim öğretmen hanım. Kusura bakmayın. Kapıyı çalmadan girdim öğretmen hanım.
Ne oldu Hasan Efendi?
Dışarıdaki kırmızı araba sizin miydi?
Hayır benim, ne oldu ki?
Çocuklar arabayı çizmiş de sizin sandım, haber vereyim dedim.
Kırmızı araba mı?
Ama o bizim arabamız.
Hangi çocuk yapmış?
Ben şimdi gösteririm ona.
Durun efendim, sakin olun.
Ama efendim arabayı daha yeni almıştı.
Ne demişler, sizin de dediğiniz gibi çocuktur, ne yapsa yeridir. Ne?